Sevgili Akçakale'liler, yarın saat 2'de Mesire alanında bütün Akçakale halkını davet ediyoruz. Neye davet ediyoruz? Karar günü. Akçakale kararını verecek. Bütün aşiretler, doğudan batıya, kuzeyden güneye kadar herkes, esnafı, işçisi, köylüsü, memuru ve bu ilçeyi seven herkes yarın orada bekliyoruz. Bekleyip birlikte karar vereceğiz. Kararımız net ve kesindir. Ne karar verirse bu halk, bu halkın kararına saygı duyacağız ve o karar istikametinde yolumuza devam edeceğiz. Onun için yarın saat 2'de bütün Akçakale halkını ve herkesi çoluk çocuğuyla, kadınıyla, muhtarıyla, aşçısıyla, genciyle, yaşlısıyla hepsini orada bekliyoruz. Yarın orada herkesin görüşünü dinleyeceğiz. Sandıkta inşallah düzelteceğiz. Sandık her şeyin başıdır. Partiler aday belirleyebilir ama kararı sandık verir. Sandıkta yanlışı düzelteceğiz ve bu yanlıştan Akçakale tarihi zaferle çıkacak ve bir destan yazacak. Bu destana da bütün Türkiye şahit olacak. Yarın 2'de herkesi mesire alanına, düğün salonunun olduğu yere bekliyoruz. Hepinize saygılar sunuyorum.